Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün sizlere Ramazan pidesi tarifi vereceğim. İlk önce malzemelerimizi sayalım. Hamurumuz için 2 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 5 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 paket ıslak maya, 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. 6,5-7 su bardağı yakın unumuz var. Pidelerimizin üzeri içinde 2 tane yumurta sarısı, 1 yemek kaşığı yoğurt, susam ve çörek otumuz var. İlk önce hamurumuzu yoğurmaktan başlayacağız. İlk önce 1 su bardağı ılık suyumuzu döküyoruz. Sonra 2 su bardağı ılık sütümüzü döküyoruz. İçine mayamızı döküyoruz. Güzelce çırpalım ki topaklanma olmasın. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu, bir yemek kaşığı şekerimizi döküyoruz. Şimdi mayamızı 10 dakika kadar ağzını kapatıp mayalandırıyoruz. Mayalandırdıktan sonra da hamurumuzu yoğuracağız. Evet arkadaşlar, mayamızı 10 dakika kadar dinlendirdik. Şimdi sıvı yağımızı dökelim. Unumuzu azar azar dökelim ki ne hamurumuz çok katı bir hamur olmasın. Kulak memesi kıvamında yumuşak, eli yapışmayan bir hamur olacak. Evet arkadaşlar, hamurumuz oldu. Eli yapışmayan, yumuşacık, kulak memesinde bir hamurumuz olacak. Şimdi hamurumuzu 40 dakika boyunca ağzı kapalı, üstüne temiz bir bez serip mayalandırmaya bırakacağız. Ondan sonra pide işlemine geçeceğiz. Hamurumuzu mayalanması için dinlendirdik. Şimdi ağzını açıyoruz. Gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel mayalanmış. Şimdi şöyle hamuru açacağımız yere güzelce bir un dökelim. Unumuzu şöyle.
Döktük. Sonra böyle ortada ikiye kesiyorum. İster oklava yardımıyla, ister merdane yardımıyla, ister elinizle açabilirsiniz. Ben merdane yardımıyla açacağım. O size kalmış bir seçim olacak. Evet, pidemi açtım. Şimdi pidemi yağlı kağıt serilmiş tepsime koyacağım. Bunu bu şekilde tepsime koydum. Pidemi üstünü temiz bir bezle güzelce kapatacağım. Bu şekilde tepsimin üzerini örttüğüm bezle beraber mayalanacak. Mayalandıktan sonra üzerine pidenin şeklini vereceğim. Bunu kenara alayım. Şimdi diğer hamurumu açacağım. Pidemizi dinlendirdik. Şimdi şekillendirmeye geçeceğiz. İlk önce üzerine süreceğimiz malzemeleri ayarlayalım. 2 yumurta sarımızın içine 1 yemek kaşığı yoğurdumuzu döküyoruz. Döktükten sonra şöyle bir karıştıralım. Evet. Şimdi pidemizi üzerine süreceğimizi ayarladık. Şimdi pidemizi şekillendirmeye geçelim. İlk önce el parmaklarımızı yağ içine bandırıyoruz. Şöyle şu şekilde. Pidemiz önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, Ramazan pidemizi hazırladık. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, zilimizi açmayı unutmayın. Yepyeni tariflerimizde bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.